Serkan Kebenç ile L G S'de öne geçiren taktikler.
Herkese merhaba. Şimdi yeni nesil sorular çözmeye devam ediyoruz. Yanımda Yiğit ve Erdem var. İkisiyle birlikte şimdi bu yeni nesil sorumuzu çözeceğiz. Bu tarz soruları çözebilmemiz için öncesinde size bir ufacık bir bilgi vereceğim. Bakın arkadaşlar, bir sayının kardeşim yüzde ellisini bulmak için kaça bölersin?
İki.
Bravo. Pratikte olan ikiye böl. Erdem kardeş, yüzde yirmi beşini bulmak için dörde böleriz.
Evet hocam. Dörde bölü.
Yüzde on iki buçuğunu bulmak için
Sekiz. Beş.
miş. Nereden öğrendin ki oğlum? Yüzde yirmi beşin yarısı da.
Bir dakika. On iki.
Üret oğlum, üret bak.
Oo bir dakika.
ellinin yarısı yirmi beş, yirmi beşin yarısı on iki buçuk.
Tam bir dakika. Tamam.
E o zaman altı virgül yirmi beşini de söylersin.
Altı virgül yirmi beş, on altı.
İşte bu.
Bravo.
Yani elliyi bildin mi bak, hepsi geliyor gerisinden.
Ha, ona göre
Şimdi geldik sorumuza. Şimdi arkadaşlar bakın ne diyor? Yüzde yetmiş beşini kaybediyor diyor. Kaçı kalır kardeşim?
yirmi beş.
Yüzde yirmi beşini nasıl buluruz? dörde bölerek.
Dörde bölü. Dörde böl. iki üzeri iki.
İki. iki üzeri on kalır.
Eksi. Hani iki üzeri on kalır.
Çok güzel.
Diğeri de kaç? sekiz. iki üzeri üç.
Kardeş yüzde seksen yedi buçuk giderse yüzde on iki buçuğu mu kalır?
Evet.
Yani sekize böl.
Hani iki üzeri üç.
Aynen öyle. iki üzeri on dördü de iki üzeri üçe bölünce.
iki üzeri on bir.
Neden iki üzeri üç? Çünkü sekize bölüyoruz.
Evet. Evet.
Sonra diyor ki bak burası çok önemli. Birçok öğrenci gidiyor ikiyi işaretliyor. Oranı görünce bölme yapıyor. Arkadaşlar kasalardaki meyveler kurutulduğunda elma, elde edilen kuru elmaların. Elma bu. Bu kaç? iki üzeri on.
İki üzeri on. iki üzeri.
iki üzeri on bir oranlısı.
İki üzeri eksi. Tamam.
iki üzeri on bir yukarı eksi bir olarak, eksi on bir olarak geldiği için iki üzeri eksi bir. Dikkat edin, iki üzeri biri işaretleyip soruyu ezmeyin. Kolay yol, pratik yol.
Tamam.
Bu soruyu çözen öğrenci birazcık uzatacağım. L G S M E P örnek sorusu var. Hadi gelin bir ona bakalım. Evet arkadaşlar, sorumuz bu.
Tamam çözdüm.
Bakın kuru koza, kurutulmuş koza, yaş koza, iplik yapılıyor.
Vallahi çözdüm.
Bak ipek böceği biliyor musun? Bursa'da yapılıyor bu iş. Hiç duydun mu ipek?
Duydum hocam, beyaz.
İpek böceğinden iplik. Zaten gömlek falan alınca ipek olunca daha pahalı oluyor değil mi? Arkadaşlar biraz önce çözeceğimiz soruyla benzer mantıkta çözülecek soru. Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorusu. Bakanlık diyor ki yani bu tarz bir sorudan her zaman sorabilirim. Zaten büyük ihtimal soruyu hazırlayanlar komisyonlardaki öğretmenlere de örnek sorular veriliyordur. Alın bu sorulara bakın, ona göre soru hazırlayın diyorlar. Şimdi gelelim, devam edelim sorumuzu çözmeye. Şimdi kardeş şu şekle baktığın zaman yaş koza var, kuruyor.
Hı hı.
Kuruduktan sonra iplik oluyor.
İpek. İpli. İp, İpek ipliği.
İpek ipliği, kalite ipliği. Burada da o cümleyle onu anlatmış.
Evet. Hı hı.
Şimdi kardeş adam yaş koza almış, burada kuru koza almış.
Hı hı.
Kuru koza alması mı kârlı sence? Yani kâr demeyelim de mantıklı yaş mı almış?
Bence kurutulmuş.
Kuru,
Çünkü zaten işlemesi gerekiyor bir de yaşın üstüne. Tamam.
aynen öyle. Şimdi kuru almış. Kuru alırsa hemen yüzde yirmi beşi ipliğe dönüşüyor. Yaş alırsa önce kurutuyor, sonra iplik yapıyorsun.
on iki buçuk.
Şimdi gelelim.
Ha, kuru.
Bak bu adam gelmiş iki üzeri on bir kilo yaş koza almış.
Hı hı.
Yaş
Kurut kardeşim. Kurutunca ne oluyormuş yaş kozayı? yüzde seksen yedi buçuğunu kaybediyor.
sekize bölüyor.
iki üzeri üç kaybediyormuş.
Yani on iki buçuk kalıyor. Yok, iki üzeri üçü kaybetmiyor.
Hayır, iki üzeri üç kalıyor.
E tamam kalıyor işte yani.
Kalıyor. iki üzeri on biri sekize böldük.
iki üzeri üç kalıyor. Üzeri üç.
Arkadaşlar tane tane tek tek anlatayım mı? sekize bölmek demek iki üzeri üçe bölmek demek. Bölmede de şu üç yukarı gelince iki üzeri sekiz olur.
iki üzeri sekiz.
iki üzeri sekiz kurudu daha.
sekiz.
İplik olmadı. Yaşı kuruttuk.
Tamam kurutuldu.
Bakın şekle iyi bakmak lazım. Sonra bir de kuruduktan sonra yüzde yirmi beşi iplik oluyormuş.
iki üzeri sekizin
Yani yani iki üzeri iki.
dörde böldük.
dörde böleceğiz. iki üzeri altı.
O da iki üzeri altı. altmış dört kilo iplik yaptı.
Aynen.
Bu kardeşimiz, bu vatandaşımız altmış dört kilo iplik yaptı.
Tamam.
Peki
Hocam bence öyle yapmayalım. Çünkü cevaplar üslü.
sonradan döneriz. Bu vatandaşımız kaç kilo iplik yaptı? iki üzeri sekiz kuru koza
sekiz.
Ee, iki üzeri iki.
aldı. Nereden başlayacak? Buradan başlamayacak.
Hayır hocam, kurutulmuş.
Yok, kurutulmuş tabii. Evet. iki üzeri iki.
Aynen, ne olur?
dörde böl.
Aynen. iki üzeri altı oluyor.
iki üzeri altı, bu da
Bu da otuz, altmış dört.
Erdem bundan da altmış dört kilo.
Evet.
Toplam kaç kilo kardeşim Erdem?
yüz yirmi.
yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz. Kardeşim yüz yirmi sekiz kiloyu kilosu kaçtan satıyor Yiğit'ciğim?
iki üzeri yedi.
iki üzeri on bir.
Bakayım iki üzeri on bir.
Çarp bakalım.
iki üzeri sekiz.
iki yüz elli altı üzeri, iki yüz elli altı üzeri on bir olur değil mi?
iki üzeri on dokuz. Evet. Evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Öyle mi olur? Üslü sayı.
Hocam şunu iki üzeri yediye çeviririz.
Ben ne diyorum?
<laughs> Arkadaşlar üslü sayılarda çarpma
iki üzeri de on bir'e toplarız. Olmaz.
Olmaz.
yapılırken normal bir sayıyla çarpılmaz.
Tamam.
Tabanlarını eşit hale getireceğiz. Bu iki üzeri on bir. Bu da iki üzeri yedi.
yedi, iki üzeri on sekiz.
Üzeri on sekiz ama şıklarda yok, sadeleştireceğiz.
on sekiz. iki üzeri on sekiz şıklara baktığımız zaman sekiz ikinin üçüncü
sekiz
dört üzeri dokuz, üç, altı.
kuvveti
Evet, sekiz. sekiz üzeri altı.
sekiz dört üzeri dokuz yapmaz. Ha
Yiğit
Hayır ya,
şunu.
ki.
öyle demedim. Kafadan.
Hocam Yiğit sonradan çekiyor.
iki üzeri on sekiz Facebook yanından geliyor. Arkadaşlar anlaştık mı? İşte bu tarz bir soru. Yeni nesil soruları pratik yollarını ve mantığını vermeye devam edeceğiz.